Bana baksana sen bana. Ben salağa mı benziyorum?
Tamam, tamam yeter, yeter, yeter.
Tamam. Tamam, tamam. Çekip gidelim mi buralardan? Bir daha asla dönmem.
Hayriye Hanım, bu herif ne diyor? Doğru mu söyledikleri?
Oğlum, senin baban gençliğinde bu akla evvele uyup bir hata etti. Ama hatasının bedelini misliyle ödedi. Oğlumun canını kurtardı. Biz de onu affettik. Bu da hapsi boyladı. Hem de kaç defa. Çıktı çıktı girdi ama adam olmadı. Bu civardaki bütün çiftliklerde bunun sabıkası vardır. Sonra birini yaralamış, epey bir yattıydı içeride. Sonra çıkmış, çıkınca da gelmiş işte babana musallat olmuş yeniden.
Babam ne yaptı?
Davarları çaldılar. Ama hep bunun yüzünden. Baban da memleketlisi diye susmuş. O arada bir de bakmış karşıda oğlumun arabası yanıyor. Oğlum içeride, baban koşmuş onu alevlerin içinden çekmiş çıkarmış, kendisi çıkabilecek durumda değilmiş. İstanbul'dan dönüyormuş. O aralar işte böyle kafa bir duman, evin yolunu unuttuydu.
Hayır. Hayır, o davarları ben tek başıma çalmadım. Onunla birlikte çaldık. Ama ben yıllarca hapislerde süründüm. O bu çiftliğe şahit oldu.
Ha, ben şimdi kavradım Veysel Bey'in babamın neden kara kutusu olduğunu.
Sizler de, sizler de birlik olup beni harcadınız.
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor. O adam yıllarca elindekini avucundakini sana verdi. Hapiste paşalar gibi yaşadın. Hala para peşindesin utanmadan.
Babam bu herifle birlik olup çiftliği mi soydu?
Cahillik işte oğlum. Baban hatasının bedelini misliyle ödedi. Siz şimdi bunları düşünüp vesvese yapmayın. Gelmiş geçmiş hadiseler.
Murat, sen takma kafanı ya. Artık baban her ne yaptıysa, nasıl affettirdiyse kendini, soyduğu çiftliğin kızını oğluna gelin alacak duruma gelmiş.
Merak etme. Böyle bir utancı ailenize yaşatmayacağım.
Dilini köpekler yesin senin, değil mi Tuğrul? Kırın bu itin kolunu bacağını. Sakat bırakmazsanız hatırım kalır. Sonra da atın bir çöplüğe.
Ah! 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 Durun! Ah! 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 Ah!
Teyze biraz limon sıktım. Bak iyi gelir, sen iç bunu hadi. Aa teyze ateşin mi var senin? Aa.
Yok, yok, yok bir şeyim kızım.
Ay sen yanıyorsun. Olur mu öyle şey? Kalk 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 hadi hemen bir ilaç alıp yatıyorsun. Kalk. Üstünde incecik zaten. Hadi kalk. Hay Allah'ım. Ee, geliyorum ben, bekle. Gel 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 gel.
Şimdi düşer ateşin. Ben gideceğim şimdi ama sen benim bir şey olursa mutlaka ara, tamam mı? Sen uyumana bak, her şey düzelir.
Tamam kızım, sağ ol, sağ ol. Merak etme, sağ ol.
İyi dinlen.
Hemen öyle kesip atmakla olmaz bu işler Candan Hanım. Bakın sonuçta konu doğru olsa bile Murat pırlanta gibi bir çocuk. Babasının günahını çocuklara çektirmeyelim. Maazallah ayrılacak falan olurlarsa Mineciğim dayanamaz. Perişan olur kızcağız.
Sen benim kızımın böyle bir aile içinde mutlu bir evlilik sürdürmesini nasıl bekliyorsun Muazzez? Hayır mı gelir artık o işten bu saatten sonra?
Herkes gitti abla. Ama nasıl üzgündü insanlar giderken anlatamam size.
Ya yalnız şöyle pis bir durum var. Bazı arkadaşlarım yine ay canım çok üzüldük ya tweet'i atma ayağına bütün olayları açık ettiler. Yani böylece duymayan kalmadı.
Allah kahretsin. Akbaba bunlar. Ya üzgünsen gelirsen yüzüne söylersin. Yani yedi düvel duysun diye mi böyle yapıyorlar?
Vallahi insanlar garip bir şekilde zevk alıyor bunlardan. Ben de anlamıyorum.
Muazzez çabuk söyle onlara pılılarını pırtılarını toplayıp gitsinler buradan.
Sen ne biçim bir anasın gelin hanım? Murat'ın kabahati ne? Aralarını düzeltmeye çalışacağına yangına körükle gidiyorsun. Kızını kahrından öldürmek mi istiyorsun sen?
Kimse benim o hırsızla dünür olmamı beklemesin. Benim anne olarak bir haysiyetim var. Benim benim cemiyette bir yerim var. Ben kızımı bir hapishane kaçkınına gelin olsun diye bu yaşa getirmedim. Benim benim hayallerim var kızım için. Anneyim ben.
Asalet kuralları gibi bir yerde demek istedi değil mi? Öyle anlıyorum. Gerçi bütün hanedanlarda epey esnedi bu kurallar ama.
Ne asaleti be, ne asaleti. Çarıklı çiftçi kızı sonuçta. Sanki saraydan aldık.
Aa, ayıp olmuyor mu yalnız büyük hanım? Yani benim muhterem babam.
Senin muhterem baban hepimiz gibi inek temizlerdi, davar güderdi. Siz de çiftçisiniz, biz de çiftçiyiz. Allah Allah be.
E hele biz, yani hele biz o servetini kaybetmiş eski çiftçiler olarak besin zincirinin iyice altındayız anne. Hiç olmazsa Candan teyzem elindeki serveti korumuş.
Tabii. Yedi baban dedenden kalan onca malı mülkü.
Yedi vallahi Hayriye teyzeciğim. Yedi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek Yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.